Piyasa Masası başlıyor. Ben Zeynep Erataman, Burcu Kıratlı ile beraber sizlere günaydın derken bugün sıcak bir gelişme var. Onu da hemen kısaca aktaralım. Hisse senetleri ve kripto varlıklarında aralarında bulunduğu bazı yine varlıklar üzerinden edinilen gelirlerde acaba bir vergilendirme olacak mı? Bununla ilgili bir çalışma yürütüldüğüne ilişkin dün Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan haber geldiğini sizlere aktarmıştık. Son gelen açıklamalar bir işlem vergisi üzerinde çalışmaların nihai noktaya geldiğine işaret ediyor. Buradaki yine gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Hisse senetleri ve kripto varlıkların alım satımı üzerinden bir işlem vergisi alınması üzerinde çalışmalar nihai noktaya geldi açıklamaları paylaşılıyor. Resmi olmamakla ve teyide muhtaç olmakla beraber herhalde piyasanın nezdinde biraz daha ana para kazancından oluşabilecek bir vergi beyannamesi gereksinimi biraz daha mide bulandırıcı olacaktı diye anlıyorum. İstanbul Portföy Yönetici Ortağı Tufan Deriner'le sabah Burcu ilk söz programında konuştuk. Tufan da dedi ki %3'ü 5'i aşmayacak ve stopajvari içinden kesilebilecek tutarlar piyasadaki işleyişi bozmaz ama gelir vergisi beyannamesine giren bir durum olursa bunun piyasayı bozmasını bekleriz demişti. Diğer yandan Okan Böke %3-5 fark etmez. Herhangi bir şekilde burada edilen kazanımdan vergi her zaman için sinyal etkisi taşır. Hep yükseltilebilecek bir mesaj taşır. Dolayısıyla moral bozar dedi. Yine bir başka piyasa profesyoneli dedi ki zamanında 2009 öncesi yerliye böyle bir vergi uygulandı. İşte yabancıya uygulanmadı. Bunun yarattığı sıkıntılar 2009'dan beri aşılmaya uğraşıldı. Dolayısıyla burada esasında birbirinden farklı hikayeler var ama işlem vergisi üzerinde durulmayan bir konu olmuştu. Tüm bunlar konuşulurken hep ana para kazancına bakılmıştı. Ama işlem vergisi gibi bir unsur sence piyasa tarafından nasıl karşılanır? Önce bir onu sormak istiyorum sana bu sabah.
Şimdi yayına girmeden önce tabii hem bilgi kirliliği hem kafa karışıklığı yaratan bir sürü tartışmaya konu başlık vardı aslında. Bunların en başı dediği gibi Tufan Deriner'in stopaj konusuydu. 0 ila %10 arasında belki %5'lerde ulaşabilecek bir stopaj piyasa tarafından çok olumsuz algılanmayabilir dedi. Hatta ben de dinledim sizin yayınınızı. Bunu şu yüzden de söyledi ve dillendirmiş olabilir. %7,5 stopaj oranı biliyorsun en son yatırım fonları ve mevduatlarda yeni yapılan düzenleme olarak karşımıza çıkmıştı ve hatta oradaki yatırımcı sayısını da yatırım fonlarının performansını da etkilememişti. Dolayısıyla hali hazırda %5'lik %7,5 olan şu andaki stopaj oranı ile birlikte hisse senetlerine gelebilecek olan %5'lik bir stopaj oranı piyasayı hisse senetlerini ciddi şekilde etkilemeyecekti. Bunun yanında beyana tabi olup olmayacağı konusu bence piyasayı asıl rahatsız edecek konuydu. Yıllar önce aslında 2008-2009 yıllarında bu şekilde bir beyana tabi olarak uygulanmıştı. Üçer aylık dönemler halinde. Ama o zaman yabancı yatırımcıya yapılmaması, yerli yatırımcıya bu kuralın uygulanıyor olması hatta daha sonra itirazlar getirilmişti ve Anayasa Mahkemesi'nin kararıyla bu iptal edilip daha sonra Vergi oranı var ama sıfır olarak ayarlanmıştı. Şimdi tabii bir taraftan da öyle mi böyle mi olacak, işte kaynağını mı kesecek, beyana mı tabi olacak, stopaj oranı kaç olacak derken aslında bir taraftan da bir sermaye piyasalarının derinleşmeye çalıştığı şu dönemde işte makroekonomik normalleşme diyoruz, işte yabancı yatırımcının bir taraftan ilgisini çekmeye çalışıyoruz. Hem yerli yatırımcı hem kurumsal yatırımcıların derinleştiği bir ortam izliyoruz. Hata yapma lüksümüzün olmadığı bir dönemden geçiyoruz diyoruz. Dolayısıyla bu anlamda gelebilecek bir vergi yabancı yatırımcı açısından da belki yerli kurumsal yatırımcı açısından da bir negatif haneye yazılabilecek bir gelişme olacaktı. Halka arzlar işte tavan yaptı diyoruz, derinleşme, işte genele yayılma diyoruz. Bunların hepsini olumsuz anlamda etkileyecekti. Şimdi bu kararın gelmiş olması, bence açılış itibariyle gelmiş olması ve hatta aslında tüm bu bilgi kirliliğinin üzerine böyle bir nokta koyar gibi olmuş olması, tabii ki bunun daha tartışılacak ve detaylandırılacak yanları olacaktır. Belki Okan Böke'nin dediği gibi bir zaman sonra hani bu kapının açılmış olması daha sonrasında beraberinde getirir mi dediğimiz noktada kaynağında yani işlem vergisi gibi kesiliyor olması bu tartışmanın önünü kapatacak bir gelişme ve bence piyasanın olumlu algılayacağı bir gelişme. Yani beyanname kısmını kapatmış olduk. Stopaj oranı kısmında bir barem, Amerika'da olduğu gibi işte 0 ila %37 arasında bir barem telaffuz etmiyor olacağız. Normal yatırımcılar komisyon oranı ödedikleri gibi işte borsada da BSMV ödüyorlar. Bir taraftan da borsaya ödenen bir pay var. Bunun gibi kaynağında kesilip hem devlet açısından hemen kesilmesi açısından ve takip edilmesi açısından daha kolay, hem de yatırımcı açısından belki hissetmeyecekleri, daha vergi olarak ödemeyecekleri, yani böyle işte gidip beyanname gibi bir yere ödemeyecekleri bir genel bir çerçeve olmaması açısından her iki taraf açısından hem daha kolay, hem daha belirleyici, hem daha hazineye de aktarılması çok daha kolay bir vergi türü olmuş olacak. Dolayısıyla piyasa bunu tabii.
Hemen bir görüş de alalım istersen Burcu, bu esnada devam edeceğiz ama telefon attığımızda avukat doktor Numan Emre Ergin, hukukçu ve vergi uzmanı bizi bekliyor. Numan Bey hoş geldiniz yayınımıza diyelim ve hemen soralım. Borsada, kriptoda herhangi bir işlem vergisinin gündeme alınması için herhangi bir mevzuat değişikliği gerekir mi? Öncelikle bunu sormak isteriz size.
Günaydın ve iyi yayınlar diliyorum öncelikle. Sorunuzun cevabı evet. Kısaca. Sebebi de şu, hali hazırda kripto varlıklardan elde edilen kazançları veya biraz önce tartıştığınız üzere bir işlem vergisinin alınmasını açıkça öngören bir kanun hükmümüz yok. Zaten böyle bir kanun hükmü olmadığı için mevcut kanunlarımızı yorumlayarak bu kazançlar vergilendirilebilir veya vergilendirilmez şeklinde bugüne kadar çeşitli yorumlar yapılmıştı.
Fakat açık bir düzenleme olmadığı için bu noktada bir kanuni, yani kanunla yapılması gereken bir düzenlemeye ihtiyaç var. Nitekim Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek de bu konudaki çalışmaların devam ettiğini ve yakın zamanda neticeleneceğini söylemişti. Tabii siz de biraz önce tartıştınız. Hani böyle basına yansıdı işte işlem vergisi gelecek şeklinde. Bunun tabii piyasalarda algılanmasını finansal açıdan nasıl sonuçlar doğuracağını göreceğiz. Ama hukukçu gözüyle baktığımızda böyle bir işlem vergisi getirilebilir mi? Getirilebilir. Bu kanun koyucunun takdirindedir. Yani bugün mesela borsada alıp satımdan yapılan kazançlarda kar üstünden bir stopaj yoluyla vergilendirme var. Buna benzer bir vergilendirme kripto borsalarında da, yani kripto varlıklarının alınıp satılmasında elde edilen kar üzerinden bir vergileme yapılabileceği gibi bu mümkün. Alternatif olarak alım satım tutarı üstünden bir işlem vergisi konulması da mümkündür. Yani dediğim gibi anayasa buna kanun koyucuya bu noktada bir takdir yetkisi veriyor. Tabii burada kazanç üzerinden vergi alınması halinde uygulanacak stopaj oranıyla işlem üzerinden alınacak bir işlem vergisinin, alım satım üzerinden alınacak bir işlem vergisinin oranı elbette ki aynı olamaz. Çünkü birisi işlemin kendisinden hem alımdan hem satımdan alınıyor. Dolayısıyla çok daha düşük bir oran uygulanması gerekir. Nitekim kripto borsaları veya aracı kurumların işlem üzerinden aldığı komisyonlar gibi değerlendirmek. Yani böyle binde bir, binde iki gibi bir oran beklemek gerekir burada. Ama kazanç üzerinden, daha doğrusu kar üzerinden bir vergi alınacaksa stopaj yoluyla burada daha yüksek bir oran, işte %10 olabilir bu. Genelde borsadaki oranı burada takip etmek veya emsal almak mantıklı olabilir. Böyle bir oran beklemek gerekir. Ama özetle bir yasal düzenleme mutlaka gerekiyor. Kanun koyucu bu vergilendirmeyi ister kazanç üstünden bir stopaj yoluyla vergilendirme yapabilir, ister alım satım üstünden yapabilir, isterse ikisini bir arada da yapabilir. Karma bir yöntemde belirleyebilir. Kanun koyucunun takdirindedir bu.
Takipçisi olmak lazım. Çok teşekkür ederiz. Hukukçu ve vergi uzmanı avukat doktor Numan Emre Ergin'le beraber bu sıcak gelişmenin potansiyel hukuki altyapısını böylelikle değerlendirmiş olduk. Şimdi birazdan da borsa açılacak. Acaba ne tepki görürüz? Çünkü dün mesela bir ana para kazancı üzerinden vergilendirme olabileceğini hissedince piyasa özellikle bankalara sert satışla tepki vermişti. Bugün buraya bir tepki alımı gelir mi tam diye soracakken borsa zaten artıda açılışını yaptı Burcu. Hemen sorunun yanıtını rakamsal almaya çalışalım. 38 puan artımız var borsaya başlarken, bugün seansa başlarken 10.403 puandayız. %0,37'lik bir yeşil ekran karşımıza Gelmekte. 70 hisse güne artıda, 15 hisse eksi de, 15 hisse ise yatay başladı. Endeks yüzden bahsedecek olursak geldik buradan kırılımlara. Bankalar %0,69, mali endeks %0,48, sanayi endeks ise %0,23'lük artı ekranlarla karşımıza gelmekte. Dünkü kayıpların bir telafi çabasını görüyoruz ama dün bankalarda %4,05'te en çok düşen sektör endeksi performansını görmüştük, hatırlatalım. Ve gidelim buradan hizmetler endeksine. Orada da %0,15, ulaştırmada %0,09, turizm endeksinde %0,28'lik artılarla yola devam ediyoruz. Kurlar cephesine geldiğimizde dolar TL 32.53.92, euro TL ise 35.43.80'den işlemlerine devam etmekte. TL lehine döndü şu anda, binde bir civarı hareketlilik. Özellikle tabii Hindistan değişkeniyle beraber dolar TL'de de euro TL'de de ciddi anlamda bir aşağı yönlü hareket. Son işte ayın 3'ünün kapanışından alınca %1,69 civarı bir değer kaybı görmüştük ama oradan ufak bir toparlanma var bu sabah borsa açılışıyla. Buradan borsaya döndüğümüzde puan bazlı katkılarda Akbank'tan sonra MIA Teknoloji, Şişecam, Koç Holding, İş Bankası, C hissesi var. Puan bazlı baskılarda bugün temettü ödemeleri olacağını da yine hemen hatırlatalım. Eczacıbaşı Yatırım ve Eczacıbaşı İlac'ın ikisini de şu anda eksilerde görmekteyiz. İş Yatırım Menkul Değerler, Türk Telekom ve Otokar hisselerini izliyoruz. Yüzdesel en çok artan bugün MIA Teknoloji oldu. Hemen arkasında Reeder Teknoloji, Albaraka Türk, Alfa Solar Enerji ve Galata Wind'in geldiğini görüyoruz. Puan bazlı baskılarda yine temettü ödemesi bugün olan Eczacıbaşı Yatırım ve Eczacıbaşı İlaç var. Temettüden arındırılmış şekilde hisse performansını ekranımızın altındaki banttan takip edebilir izleyicilerimiz. Arkalarından da İş Yatırım, Menkul Değerler, Akfen Gayrimenkul ve Tukaş'la ilk beşi turlamış olduk. Piyasa böyle başladı güne ama acaba hangi hisseler biraz daha arkasında bir haberle, bir başka raporla hareket edebilir gün içerisinde?
Evet.
Onun da detaylarını yine senden dinleyeceğiz Burcu.
Şunu da son belki söz olarak eklemekte fayda var Zeynep. Yüksek enflasyon dönemi içerisindeyiz hala. Biz hala enflasyonu yenme anlamında getirileri hangi yatırım araçları öne çıkabilir diye konuştuğumuz düzlemde böyle bir verginin hemen gündeme geliyor olması çok istenilen bir durum olmamakla birlikte çok yüksek oranlarda o az önce beyefendinin de bize anlatmış olduğu gibi o baremde, yani işte %0 ila %20'lik bir baremde stopajın geliyor olması çok aslında şu anda istenilen de bir durum olmamakla birlikte yüksek oranlarda ben hem geleceğini sanmıyorum. Bir de kripto varlıklar için de böyle bir düzenleme yapılabilir ama hisse senetleri muhtemelen her şeyin daha normal olduğu, enflasyonun düştüğü, işte yabancı yatırımcının geldiği, ortamın daha sağlıklı olduğu bir düzlemde tekrar tartışma konusu olacaktır ama bugünden yarın öyle çok yüksek bir belki düzenlemeyle stopaj oranı da görmeye de biliriz diye düşünüyorum, şahsi düşüncem. Galata Wind ile MIA Teknoloji'nin bu arada bilançoları geldi. En çok yükselenlerde her ikisini görmüştüm. Oradan devam edeyim. MIA Teknoloji'de 669 milyon TL kar olarak açıklandı. Geçtiğimiz yıl aynı dönemde 78 milyon TL net dönem karı elde etmişti. Geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre oldukça yüksek olduğunu söyleyebiliriz bu karın. Şimdi satış gelirlerine baktığımız zaman Yine bu yılın ilk çeyreğinde 945 milyon TL'ye yükseldi ki geçtiğimiz yıl yine bu rakam 332 milyon TL'ydi. Şirket performansını ciddi şekilde arttırmış bu anlamda.
Hisse de %9.92 yükseliyor bu arada yani tavanda.
Yukarıda. Hep seninle konuşuyoruz ya aslında FAVÖK'ünü artırdığı zaman, satışlarını artırdığı zaman, enflasyon muhasebesini geçip üzerine bir kar elde ettiği zaman piyasa bunu gerçekten fiyatlıyor ve o yönde teveccüh de gösteriyor. Şimdi baktığımız zaman brüt kar marjına 33 baz puan artışla %86.7 olarak gerçekleşmiş. Yani bu çok ciddi bir FAVÖK brüt kar marjı artışı. Dolayısıyla %10'luk bir açılış gerçekten hak edilmiş bir başlangıç gibi gözüküyor. Diğer taraftan Galata Wind'de de yine bilanço geldi. 208 milyon TL net kar açıklamıştı orada da. Geçtiğimiz yıl aynı dönemde o da 43 milyon TL'lik bir kar vardı. Orada da yine şirketin performansı ciddi şekilde artmış. Yalnız burada satış gelirleri bir önceki yılın aynı dönemine göre %16 azaldığını görüyoruz. Yine brüt karın da %21.8 oranında azalarak 295 milyon TL'ye gerilediğini görüyoruz. Brüt kar marjının 4 baz puan azalışı 60.7 olarak gerçekleşti. FAVÖK marjı %75.8. Burası FAVÖK marjının %75'in üzerine korunması da burada, 70'lerin üzerine korunması da olumlu tarafından bakabileceğimiz durum. Dolayısıyla piyasanın fiyatlaması da her iki hisse için olumlu şekilde olduğunu görüyoruz. Bunun haricinde benim haber akışlarına baktığım, gördüğüm başka hisselerdeki haber akışlarında Vestel'de bir haber vardı yine. Buradaki yurt dışındaki firmasıyla Vestel'in %100 iştiraki olan Vestel Holland'ın tarafından nakit ödemede toplamda 69 milyon euro bedelle satın alındı şirket Kilinda diye. Doğanlar Mobilya'da yine mağaza açılışlarının olduğunu görüyoruz. Yine Migros'ta mağaza açılışlarını takip ettik. Bir taraftan Europen'de 129.3 milyon TL bedelle yatırım amaçlı gayrimenkuller içerisinde yer alan Eskişehir'deki otelin satışını gerçekleştirdi. Diğer taraftan Uluğ'un kapasite artışları olduğunu görüyoruz. 500 ton üretim kapasitesine sahip tesisinde üretim durdurma tamamen kararı aldı. Bunun yanında Hatay, Söke ve Ankara üretim tesislerinde yapılan kapasite artışları ile birlikte bu durdurma telafi edilecek gibi gözüküyor. Bir de Metro'da yine finansallarını açıkladı. 145 milyon TL net kar açıkladı. Geçtiğimiz yılın aynı döneminde 121 milyon TL net zarar açıklamıştı. Bir taraftan baktığım zaman şirket haberleri bende bitti diyeyim, raporlara geçeyim.
Evet, şimdi raporlara geçmeden önce telefon attığımızda Üzeyir Doğan var. A1 Kapital Genel Müdür Yardımcısı. Üzeyir Bey günaydın, hoş geldiniz Zeyna diyeyim ve hemen lafı uzatmadan sorayım. Az önce anladığımız kadarıyla gelinen çalışmalarda Hazine ve Maliye Bakanlığı hisse senetleri ve kripto varlıklarda bir alım satım işlem vergisi üzerinde çalışmaların nihai noktaya geldiğini ifade ediyor. Tabii teyide muhtaç, resmi bir açıklama değil ama az önce konuyla ilgili bir vergi ve hukuk uzmanı aldık. Dedi ki hukuki altyapının oluşturulması gerekir. Mevcut kanunda değişime gidilmesi gerekir. Bu tip BSMV gibi Bir vergi için. Ama bir piyasacı olarak siz nasıl etkiler piyasayı ve özellikle işte piyasada çok yoğun işlem frekansı olan aracı kurumlar açısından nasıl yorumlanır? Biraz buraları da irdeler misiniz bizim için?
Evet, yani baktığınızda aslında 2008 öncesinde yine vergi vardı, özellikle yerli yatırımcılar tarafında. Yabancı yatırımcı vergi oranı sıfırdı ama yerlilerde %10'luk bir stopaj kesintisi vardı hisse senedi alım satım kazançlarında. Aslında 2002-2008 sonra öncesi döneme baktığımızda özellikle o borsanın yükseliş trendinde olduğu dönemde genel hatlarıyla bu verginin olması borsa performansını olumsuz etkiledi demek mümkün değil. Ama elbette bu verginin adının çıkmış olması, yani ilk uygulama esnasında kararın çıkması ilk etapta piyasa üzerinde olumsuz bir etki oluşturacaktır. Bundan da hiç şüphe yok. Ama sonrasında piyasa kendi dengesini bulacaktır kanaatindeyim. Burada önemli olan bu vergilendirmenin nasıl yapılacağı ve kimlere ne oranda uygulanacağı. Çünkü dediğim gibi geçmişte de yabancı yerli ayrımı vardı. İşte kurumlar tarafında farklı oranlar uygulanabiliyordu. Birçok enstrümanda da buna benzer durumlar söz konusu oluyor. Burada kimlere hangi oranda nasıl bir vergi uygulanacağı önemli olacaktır piyasa etkisi açısından. Sadece hisse senedi alım satım kazancı değil. Yani buraya baktığımızda buraya bir vergi gelecekse bununla ilgili fonlara da muhtemelen bir vergi geliyor olacak. Çünkü şu an itibariyle halihazırda portföyünün %80'inin üzerinde hisse bulunduran hisse senedi yoğun fonlarda stopaj oranı, burada vergi oranı sıfır. Hatta eğer bir yıldan uzun vadeli elinizde tutarsanız bu fonları %51 oranında fazla hisse tutan fonlarda da yine stopaj oranı sıfır. Bunun gibi düzenlemeleri de devamında getirecektir. Yine temettü tarafında bir vergi vardı. Orayla ilgili bir düzenleme gelecek mi? Buna da bakmak lazım. Aslında hisse senedi kazançları tarafında şu an vergilenen tek taraf biraz bu temettü tarafıydı. %10'luk bir stopaj vardı bildiğiniz üzere. Bununla birlikte eğer temettü geliriniz yani ciddi manadaysa yani 70 bin liradan fazla olması durumunda yarı kısmı burada bir de gelir vergisine tabiydi. Şimdi buralarda da bir düzenleme olacak mı? Kimler bu vergi düzenlemesine tabi olacak? Kimler etkileyecek? Bunları bir görmek lazım. Piyasaya tam anlamıyla etkisini ölçebilmek adına. Ama dediğim gibi ilk etapta makul bir verginin gelmesi yine piyasa tarafında olumsuz algılanır. Ki şu vukuundan beterdir. Hani bu konu gündeme geldikten sonra çok da uzatmamak lazım kanaatimce bu belirsizliği. İlk etapta olumsuz etkisi olur ama sonrasında piyasa performansı üzerinde çok büyük radikal bir etki oluşturacağı kanaatinde değilim. Dediğim gibi en güçlü yükseliş trendini yaşadığımız 2002-2008 döneminde de yerli yatırımcıda %10 stopaj vardı. Bu dönemde de yine pozitif performansları yakalayabilmişti Borsa İstanbul. Dediğim gibi etki ilk etapta geçici ama sürecin uzaması biraz belirsizlik oluşturması biraz sıkıntı yaratabilir gibi gözüküyor şu aşamada.
Çok çok teşekkür ediyoruz. A1 Kapital Genel Müdür Yardımcısı İzze Erdoğan hızlı yorumunuz için. Böylelikle piyasa masasını noktalıyoruz. Hoşçakalın.